Alamet 3500 canda. Skort yaklaşıyor buraya doğru. Şimdi bir hamle. İki kişi havaya savruldu. Sahip de kullanıldı ama hayatta kalamayacak gibi görünüyor. Tana'da ilk skor, ikincisi de geldi. 2'de 2 burada Stillnumb'a gidiyor.
Biraz fazla cesur mu diye tereddüt etmiştim ben de ama Lulu'ya güvenip girdi ve şimdi Yuumi ultisi tarafından yerine sabitlendi Stillnumb. Buraya yetişmeyi başardı. Düşürüyorlar Songwan'ı burada. Kerry'e sarkmayı başardı Kunduz Kerry. Son anda hayata tutunuyor. Roop'u düşürmeyi başardılar. Tüm bunlar yaşanırken muazzam bir hasar geldi Stillnumb. Savaşın sağında, solunda, her tarafında 5 nokta saldırılarıyla 4. skoru da alıyor.
Öyle bir lüksü var. O da çizmesini satıp Tan'ı sonuç almış.
Jax, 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 Jax.
Bu arada Lot karşı saldırıyı kullandı. Kaçabilecek mi? Kaçmış gibi görünüyor. Bu arada Erdemir kimi yakaladı derken inanılmaz bir alan hasar Stillnumb ve Bao'dan. Maçı bitiren hamle bu.
Ne fazla bir şey.
Sangwan bu arada Jul çok önde. Jul burada yakalanacak mı acaba? Ertan Öpücük tutuyor. Bir burgaç kullanımı daha. Alınacak.
Alındı bile.
Stillnumb'dan bir deneme. Hep buzdan sonra Ertan Öpücük yine buluyor Jul'u. Jul'un canı çok az.
Jul düşmedi.
Jul düşmedi. Yanma hasar da yeterli değil. Stillnumb'dan sıçrayla birlikte bu oyun. Bitkinliği de attı. Burada bir ulti şarjı daha gelecek. Şimdi havaya savrulan ve yok olan bir Tayfun var.
Skor.
Işından da geliyor buraya karşılıklı ışınlanlar. Stillnumb Zonya'yı kullandı. Tana onun üzerine gidiyor ama Tana yok oldu arada, buharlaştı.
Tana nereye gidiyorsun?
Yalnız Stillnumb'da da var 150. Sangwan bir kez daha yakalanıyor. Sıçrası yok. Ultiyi kullandı burada ama hayatta kalamayacak. Stillnumb'da düşebilir. Stillnumb'dan kullanılan bu ulti. Yalnız çok iyi yetişti buraya Fenerbahçe.
Oy, oy.
Harika ultiden sonra Stillnumb'dan. Muhafızın askerleriyle öyle bir konuma itti ki rakiplerini. Jul Ejder pitinin içinde sıkışmış durumda. Zinciri kullandı Stillnumb ama çok fazla hasar bırakmış oldu. Orada mühürlü kaderi Yon ultisini gasp etti. Şimdi araya giren bir Tayfun var. Mühürlü kaderde kullanıldı. Keri arka tarafta takım arkadaşlarına bir kurtarma paketi bırakmak için.
Bao zor durumda.
Naktoko'dan 3 kişilik ulti. Buraya kadar dedi skor ama bu maçın son takım savaşıydı. 20.
Jul'da bir ulti yok.
Sangwan'a bir kalkan bırakıldı. PB'de önde kaldı şimdi. Burgaç geliyor ama çok fazla sağ Sangwan. Kronometre atmak durumunda kalıyor burada. Sangwan pitin içerisinde bir sıçra. Tayfun orada Sangwan alacak gibi. Naktako'dan kullanılan bir kronometre var.
Alamadı.
PB'de ilk düşen isim. Naktako'nun üzerinde 4 kişi.
Oo, Stillnumb!
Stillnumb! Stillnumb bu seriye damga vuran ulti.
Stillnumb!
Sonrasında düştü belki ama.